Sonunda Elif Sinem'i kaçırdım. Kendi evime getirdim. Baygın kız bir türlü uyanmıyor ya. Neyse şuraya yatırayım da burada uyanır. Annesi de peşimdeydi bu arada. Neyse hadi Elif'i yatıralım şuraya. Elif Sinem sen uyanana kadar ben bir yere gidip geleceğim. Geldiğimde uyanmış olur o zaman işte Elif Sinem'in buradan kurtulma şartını söyleyeceğim. Hadi bakalım gidiyorum ben annesi gelmeden. İşte burası. Murat işte burası. Demir adamın yeri burası, gel.
Ne oldu?
Elif Sinem'i kaçırdı ya.
Evi burası mı? Nerede acaba?
Nerede bilmiyorum, şunun içinde olabilir mi?
Şuradan gidelim.
Buradan mı gidelim?
Yok yok şuradan gidelim evet.
Bura başka bir yöne gidiyor. Bu tarafa gidelim gel. Elif. O kesin onu buraya getirdi.
Elif.
Elif. Burada oyun parkı var. Şuranın içinde olabilir mi Murat? Bir tane kutuyu açsana.
Bilmiyorum.
Aç orayı, aç aç kapıyı açsana bir tane. Aç bakayım. Ki.
Hadi. Bura değil, bura değil, bura evi, evi, buraya girmiyorum evet karanlık.
Ne oldu ya? Karanlık mı orası? Elif. Neredesin anneciğim? Lütfen ses ver. Murat Elif Sinem'i bayıltıp kaçırmış demir adam ya. Şunun içine koymuş olabilir mi?
Elif.
Burada da yok. Ah işte orada. Koş Murat koş. Elif Sinem'i bulduk. Demir adam nerelerde? Demir adam yok. Kızımı buraya bırakmış gitmiş.
Elif.
Elif.
Elif kalk kızım.
Elif anneciğim uyan, biz geldik.
Elif.
Anneciğim seni buraya yatırmış baksana Elif. Anneciğim. Anneciğim sen kalksana. Nasıl bir şeker yedin, çikolata yedin de böyle uyudun ya? Nasıl bir şey yedin de bu kadar uyudun Elif?
Renkli çikolata şekerleri demir adam bana vermişti.
Ay, hemen buradan gitmemiz lazım.
Demir adam geliyor.
Ya ne demir adam ya? Bir bu çıktı bizim başımıza ya. Elif burada bekle anneciğim, ben onunla konuşacağım, tamam mı? Siz mi geldiniz ya? Buradan hiçbir yere çıkamazsınız. Her yeri kilitledim. Tek çareniz bu parkurları tamamlamak. Ondan sonra Elif Sinem'i alıp gidebilirsiniz. Anlaştık mı? Ya ne parkur ya? Biz evimize gitmek istiyoruz. Sen niye Elif'i buraya getirdin?
Tamam anne, parkura geçtim.
Dur anneciğim dur, ne parkur ya? Ben gidiyorum, ben gelene kadar burayı tamamlayın. Eyvah Murat! Murat neredesin? Murat biraz önce buradaydı. Murat nereye kayboldun Murat?
Ne oldu Zehra? Demir adam mı geldi?
Ya demir adam geldi, sen nereye gittin ya?
Ne oldu, ne dedi?
Burayı her yeri kilitlemiş, bu parkurları tamamlamadan hiçbir yere gidemez diyor. Bu Survivor parkurunu tamamlayacakmış Elif Sinem.
İyi hadi hemen tamamlasın. Tamam tamamlasın burayı.
Hadi gel bakalım Elif'e yardım edelim. Elif tek başına tamamlayamaz. Murat tut alttan Elif Sinem'e. Kolların ağrıyacak anneciğim ya. Murat yardım et, hızlıca yapsın. Hadi bakayım anneciğim. Hızlıca. Sesler geliyor dışarıdan. Hadi anneciğim, aferin kızıma, bunu tamamladık. Sıra geldi diğer parkura. İplerin üzerinden mi geçeceksin Elif? Elif bu ne? Aa, böyle miymiş bu? Hadi bakalım Elif'ciğim, bir de şuradan geç bakalım. Buradaki parkurları tamamlarsak kurtulacağız Murat'cığım. Hadi. Bas anneciğim bas. Mavi ipe, sonra yeşil, sonra mor, sonra sarı.
Ellerimi bırakmasın.
Yok yok eller kaçar.
Hızlıca. Dikkat et, baban, baban tutsun seni düşeceksen.
Yok.
Turuncu, mavi, yeşil, mor tekrardan. Hadi karşıya ulaşman lazım. Süpersin Elif, harika. Şimdi alt taraftan geç.
Buradan geçeceksin şimdi de. Dikkat et, hızlıca köprüden geçiyoruz. Geç anneciğim, geç geç geç. Burası zor galiba. Burası denge tahtası Elif, beni bekle anneciğim. Dur bakalım Elif Sinem geçebilecek mi? Ah eyvah Murat tut Elif Sinem'i. Yardım etmen lazım, düşecek. Mor sarı, hadi renkli tahtaların üzerinden. Geçtik. Oh be, kurtulduk. Şimdi sıra geldi bu tekerlerin üzerinden geçmeye. Murat oradan tutmaya çalış, Elif Sinem düşmesin.
Tutma, bir şey olur.
Demir adam bana kızdı arkadan, tutma yardım etme diyor.
Bir şey olmaz diyor ya.
Yasak diyor yardım.
Nerede demir adam? Burada mı o?
Gitti gitti de aynı geldi geri gitti.
Ah bu demir adam, ah başımıza iş açtı resmen ya.
Yardım etmek yasak.
Geç anneciğim burayı da geç, hadi bakayım geç, kurtulmamız lazım buradan çabuk, akşam oluyor. Hadi gidiyoruz buradan da. Tamamdır, harikasın Elif, süpersin anneciğim, geçebilirsin, yapabilirsin. Hadi. Ah! Sesleri duydun mu? Dışarıda motorlu sesler var. Elif buradan hemen gitmemiz lazım. Ay bir köprü daha mı? Bir köprü daha mı? Ama renkli köprüler çok güzel görünüyor. Bunlar biraz kolay galiba. Elif ne dersin? Dur ben de çıkacağım şuraya. Hadi bakalım sıra geldi bu köprüye. Geç bakalım bu köprüden de. Oo, şimdi dondurma çubuğuna ulaştık. Burada bir tane var. Dur bekle anneciğim.
Şuradan gideceğim.
Oradan buraya çarpacakmış Murat. Minderli alana çarpacak. Hadi burayı da yapalım. Ya burası ne kadar büyük bir alan. Demir adamın parkıymış burası böyle ya. Nereye getirdi bizi şaşkın. Elif Sinem demir adam ta arabayla kaçırdığında çok güzel bir oyun alanım var diyordu. Burayı kastetmiş bak. Wow harika. Bu güzelmiş ya. Elif ayağını sürtme anneciğim. Tamam. Gel bunu da geçtik. Elif ayağını sürtme. Kalk anneciğim kalk. Şimdi sıra geldi, tekerlerin içinden atlayacaksın hadi.
Hayır, şuradan git.
Şu köprüden mi geçeceksin? Tamam hadi öyle yapalım. Bir köprüden daha geçeceğiz. Dikkat et, düşeceksin. Hızlıca burayı da geçelim. Murat demir adam bizi ta sen yoktun kaçırmaya çalıştığında demişti, biliyor musun? Dinozor kükrüyor arkada, burada dinozorlar da var. Bu köprüden de geçelim. Bu köprü daha böyle iyi sağlam sanki. Tamamdır. Burayı da geçtik. Süpersin. Demir adam nerelerde ya? Murat git de şu demir adamı çağır lütfen de gidelim buradan. Açsın şuranın kilidini falan. Hadi. Ha, aferin kızım, düşeceksin, dikkat et. Harikasın Elif.
Ben geldim.
Dur dur. Demir adam geldi Elif, bekle. Buna çıkmana gerek yoktur belki de. Hayır, tek şartım buradaki parkurun hepsini tamamlayacak. Evet, tam tahmin ettiğin gibi annesi, burası benim oyun parkım. Korkacak hiçbir şey yok. Burası çok eğlenceli ama şu an hiç çocuk yok. Sadece Elif Sinem'e özel burayı böyle kapattım. Ya istemiyoruz biz kapatma falan. Gidelim lütfen ya. Elif, aa Elif çıktı oraya bak, görüyor musun? Tamam şartlı, tamam şartları tamamladık mı? Tamamladın tamamladın, gideceksin. Dur Elif hadi in, tamam hadi gitsin. Annen çok kızıyor hadi. Elif'in anneciğim son kez şura kaldı, gel. Şuradan da geçtin mi? Daha mı var, burası mı var? Aa hemen içine girdi şaşkın bak ya. Gel bakayım anneciğim. Gel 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 gel, dikkat et, harikasın. Bak demir adam da arkadan geliyor, görüyor musun? Hadi geç bakayım.
Burayı da geçmek zorunda mı demir adam? Evet burayı da geçecek. Hadi Elif göreyim seni. Geç. Hadi Elif Sinem burası son aşama. Burayı da halledersen göndereceğim seni. Hadi Elif. Demir adam yardım etsene ya. Harikasın Elif. Hadi çık bakayım. Çık son, son tarafa dokun. Sonuncuya dokun. Kabul edeceğim. İşte bu. Harikasın. Hadi gidebilirsin. Hadi. Ben de geleceğim sizinle. Sizin arabaya bineceğim. Aa ne münasebet ya. Sen dursana evinde. Bura benim evim değil. Oyun alanım. Evime götürün beni hadi. Elif girme oraya anneciğim girme. Girme girme gel buraya gel. Ya bu demir adam diyor ki beni evime bırakın burası benim oyun alanım diyor. Bırak.
Burası senin evin.
Evet burası senin evin bak senin evin burası bak.
Bak oraya.
Hadi Elif. Baban nerede? Murat. Murat nerede? Ya bağırıp durma Murat araba da bizi bekliyor. Beni de götürecek hadi. Kankam oldu o benim. Beni eve bırakacak. Bana niye sormamış seni bırakacağı için ya? Aa şuna bak. Elif. İyi tamam gel tamam. Of yolda bir yerde atarız seni. Ya ne demek atmak? Ne olur sanki bıraksanız ya. Tamam tamam hadi sen git önden biz geliyoruz. Elif ne yaptın? Aa, tekrar gitmiş oraya. Burayı çok sevdi galiba. Elif anneciğim gel buraya ya. Şaşkın kız ya. Hadi gel gidiyoruz gel. Yeter bak kimseler kalmamış burada. Hadi gidiyoruz.
Bir tane daha.
Bir tane daha mı yapacaksın? Hadi bir tane daha yap öyle gidelim.
Beni götürsen oraya kadar.
Ben mi götüreceğim? Hadi gel götüreyim seni. Hop çeke çeke götüreyim Elif Sinem'i. Buradan böyle kayacakmış. Hadi hadi ayağınla bas it kendini. Aferin kızıma hadi. Hadi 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 hadi. Harikasın Elif. Bırakıyorum Elif.
Hayır dur dur. Biraz daha yukarı var.
Dur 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 dur. Ve son bir kez daha Elif Sinem. Dinozor sesleri geliyor. Buradan kaçmamız lazım hemen. Hop. Harika. Çok güzel. Gidelim artık. Elif hadi gidiyoruz. Babam bizi bekliyor.
Hadi nerede kaldınız? Gideceğiz ya.
Aa Murat sen arabadan indin mi?
Evet indim ya.
Elif Sinem demir adam nerede? Murat demir adam arabaya gitmişti.
Evet arabaya gitmişler.
Bak Elif orada konuşan papağan var, onu gördün mü?
Baba diyor.
Gel. Gel bak gel. Galiba demir adam papağana dönüşmüş olmalı. Bu kesin cadının işi. İyi yapmış, oh yapmış. Bakayım demir adam sen mi? Aa Elif bak bunun da kafası mavi.
Mama.
Bak. Merhaba. <laughs>
Aa!
Bu kesin demir adam. Merhaba diyor ya.
Merhaba.
Niye korktun Elif?
Merhaba.
Korkma anneciğim ya. Bak merhaba diyor.
Baba.
Papağan sayesinde demir adamdan kurtulduk. Hadi gidiyoruz. Bak hala bağırıyor papağan. Gördün mü Elif? Hadi anneciğim gidiyoruz hadi. Araba nerede Murat? Demir adam kaçırdı mı yoksa arabayı?
Yok ya ne kaçırmaz, içeride arabamız var.
Hadi Elif gidelim anneciğim. Murat arabaya bakmamız lazım. Elif Sinem arabayı kaçırmış olabilir demir adam.
Hemen gel.
Anahtar üzerinde mi koydun?
Evet üzerinde koymuştum ya.
Aferin Murat gerçekten papağandan korktu kaçtı derken arabayla kaçtı galiba.
Ya şaka yaptım, şaka şaka burada.
Ha araba burada iyi bari. Neyse arabamızı bulalım da gidelim hadi anneciğim. Elif Sinem odan topladığın için abur cubur hak ettin. Hadi birlikte abur cubur keyfi yapalım Elif. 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 Murat Elif Sinem nerede?
Sen de aynı. Aa, burada bir şeyler yiyordu.
Aa, <gasps> bensiz abur cubur yemiş Elif Sinem. Nerede bu Elif Sinem ya? Nereye gitti?
Nereye gitti?
Nerede Elif Sinem?
Bilmiyorum ya.
Murat Elif yok. Bir de saat çok geç oldu. O kesin böyle karnını doyurduysa uyuyup kalmıştır bir yerde.
Nerede uyudu acaba?
Elif. Elif.
Elif neredesin? Bu kız nereye gitti ya? Kesin saklandı, bize oyun oynuyor Murat. Elif.
Elif Sinem.
Elif burada da yok. Panjurları kapatmışım, bahçede de yok. Elif Sinem Murat, Elif Sinem yok neredeyse.
Elif.
Elif'i bulmamız lazım. Alt kata mı indi acaba?
Bilmiyorum, bilmiyorum, olabilir.
Dur bakayım, eğer alt katın ışığı açıksa oradadır diyeceğim. Aa, alt katın ışığı kapalı olduğuna göre.
Yok mu orada?
Aa, burada yok. Nerede bu kız?
Asansörde mi acaba?
Asansörde mi? Bak bakayım, bazen saklanıyor ya.
Bilmiyorum.
Orada da mı yok? İkinci katta Murat, asansörde olamaz ki.
Hadi çıkalım o zaman salona.
Hadi yukarı çıkalım, gel bir tane bakalım. Elif.
Elif Sinem.
Bu nereye? Murat sitede arkadaş falan var mıydı?
Yok yok, bu saatte kimse olmaz ki.
Aynen, bu saatte nerede olacak? Elif. Elif Sinem. Murat Elif yok. Burada da yok.
Elif.
Nereye gitti acaba? Bizim odada mı? Dur bakayım. Abinin odasında mı? Egemen de yok Murat. Burada yoklar. Bir tane de şuraya bakayım.
Ses geliyor, duydun mu Zehra?
Acaba bizim odamızda mı? Burada banyoda da yok. Peki burada mı? Elif.
Yok mu orada?
Burada da yok. Murat Elif Sinem yok.
Yukarı mı acaba yukarı?
Murat odasına bir tane baksana. Ben de şuraya bakacağım. Elif Sinem buradaki banyoda olabilir mi? Elif. Burada da yok. Murat yok, hiçbir yerde yok. Egemen de Elif de ikisi de yok.
Yok Elif yok.
Elif'in odasında da mı yok?
Hayır.
Balkona bakalım. Murat bu kız nereye kayboldu? Elif.
Yukarı kata çıkmış olabilir.
Elif Sinem saklandıysan ortaya çık, bak kızıyorum ha.
Yukarı çıkalım mı?
Orada da mı yok?
Yok burada da.
Asansör içine baktık mı?
Baktık.
Nerede Murat bu kız ya?
Aa burada burada uyuyor merdivenlerde.
Hadi canım sen de burada niye uyusun?
Evet.
Aa Elif. Anneciğim sen ne yapıyorsun burada?
Elif baksana.
Üst kata çıkmış, burada uyuyor Elif.
Düşecekti ya.
Murat bu ne yapıyor burada Elif? Aa, uyandı galiba.
Elif.
Elif. Elif dur.
Elif dur.
Murat uyur gezer oldu yine. Elif Sinem. Anneciğim uyan Elif. Murat Elif Sinem uyur gezer olmuş.
Elif Sinem.
Elif asansöre girdi. Elif nereye gidiyorsun? Murat asansörü kapattı, koş aşağı.
Elif.
Aşağı koş, aşağı koş. Koş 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 koş. Hadi aşağı inelim. Elif niye böyle bir şey oldu yine bu kıza ya?
Elif.
Bugün çok yoruldu, hemen uyuyakalmış. Gene uyur gezer oldu. Elif.
Elif Sinem.
Asansör buraya mı indi? Tam buraya indi Murat. Eksi bire inmiş. Murat koş aşağı. Ay garaj kapısından dışarıya kaçıp gidebilir Elif Murat. Murat çıkabilir. Dışarıya çıkmasın sakın. Elif.
Elif.
Eyvah nereye gitti bu kız ya? Burada da yok. Elif. Orada mı?
Yok tekrar yukarı çıkıyor herhalde.
Nerede asansör? Murat eksi bir de. Geliyor mu geri yoksa?
Basma düğmeye de gelsin buraya.
Dur bakayım. Gelecek mi? Murat yakalaman lazım. Eğer var ya kapalı garaj kapısından çıkarsa gider. Yakalayamayız, dışarı gider.
Salona doymuş.
Hadi canım.
Gerçek.
Hii, şimdi de orada uyumuş bak ya şaşkın kız. Elif ne yapıyor bu kız ya?
Elif kalk.
Elif. Anneciğim sen ne yapıyorsun? Murat. Elif. Murat uyuyor mu burada?
Kaldır da getir onu.
Elif. Elif. Murat uyandı mı? Yine uyanmadı bu kız ya. Murat uyanmadı. Bak yine asansöre biniyor, bu sefer birlikte bin. Sakın kaçırma. Murat koş koş koş.
Koş koş.
Murat koş çabuk bin, koş koş koş. Elif Sinem'i yakala. Yakala. Sakın bırakma. Bak ya şimdi de orada uyu. Ay Murat sakın bırakma Elif Sinem'i. Eyvah ben binemedim asansöre. Elif Sinem. Bu kız niye böyle oldu ya? Kaçıncı kata çıkıyorlar onu da bilmiyorum ki. Elif. Buraya gelin, buraya gelin, buraya gelin. Hah, tamamdır. Buraya geliyorlar galiba. Hah Murat. Elif uyandı galiba. Murat hala mı uyuyor bu kız?
Yok uyuyor ya Elif ya.
Elif. Hii, kanepelerde zıplıyor Murat. Ay bu kız yine uyur gezer oldu Murat. Elif. Murat bir tane su getir, yüzüne su atacağız. Başka çare kalmadı. Murat kaçtı gidiyor yine. Sakın. Elif Sinem bu nasıl uyur gezer ya, koşup duruyor. Dur dur uyuyacak galiba, dur. Dandini dandini dastana, danalar girmiş boz. <laughs> Halay çekiyor. Dandini dastanayla halay çekiyor. Su getir su. Su getir. Tekrar uyudu. Dandini dandini dastana. Murat su getir. Hadi e e e.
Bir, iki,
Su dök Murat. İki, üç. Elif uyansana, her yerin ıslandı, uyan kız. Ay uyanmıyor Murat, bu hiç etkilenmedi ya. Şimdi buldum ne yapacağımı. Uyanacak tek yolu var. Murat tek yolu var uyanması için. Şimdi Elif Sinem okula gitmek için sabırsızlanıyor ya. Sabah oldu diyeceğiz, okula gidiyoruz diyeceğiz, tamam mı?
tamam hadi.
Dur. Şimdi ikimiz aynı anda diyeceğiz, tamam mı? Gel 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 gel. Elif Sinem okul zamanı.
Elif Sinem okul zamanı.
Annem okula gidiyoruz, kalk.
Ya anne okulların açılmasına daha çok var mı?
Kalk kalk okula gidiyoruz, kalk. Elif okula gidiyoruz, kalk, bugün okul uyandı.
Ya!
Ne oldu Elif?
Akşam ya uyuyacağım ben.
Git odanda uyu o zaman, ne gezip duruyorsun her yerde? Murat yakala şunu ya. Burada uyuyacakmış, yattığı yere bak.
Elif uyusun. Gel bir çay çekelim.
Hadi gel biz çay içelim, orada uyusun. Elif üstünden atlıyorum.
Hadi!
Orada uyusun Murat. Tamam sen burada uyu kal.
Tamam ben de size karışayım.
Hii, eyvah keşke uyusaydı Murat. Ben de size çay içeceğim diyor.